Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Benimle bir gün geçireceksiniz. Ee, şu an ben hazırlandım. Arkadaşlarımla kahvaltıya gideceğim. Şu anda kombini de göstereceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kombinim böyle oldu. Şimdi ben çıkıyorum. Arkadaşlarım beni bir saattir bekliyorum şu arkadaşlar. Ee, şu an yetişmeye çalışıyorum. Koşarak gidiyorum. İnşallah beni dövmezler. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yaptık. Luna Park'a gidiyoruz. Ee, Aygül Luna Park diye tutturduğu için.
Biz Luna Park'a geç kalacağız.
<laughs> Luna Park'a gidiyoruz. Ee, biraz ım, yemeğimizi yeni yedik. Saat şu an kaç? on iki mi?
Bilmiyorum ki.
Saate baksana bir.
on bir yirmi, on bir buçuk.
on bir, on bir buçuk. Sabahın Luna Park'a binmeye gidiyoruz. Benim bildiğim akşam bile gidilir. İmkanları böyleymiş demek ki. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Luna Park'tan çıktık.
Yanıyorum.
Bayağı sıcaktı. Aygül'ün hevesi olsun diye geldik zaten. Ama bayağı yandık. Şu an Karınca Park'a gidiyoruz.
Çaldım.
<laughs> Görüyorsunuz zaten halde.
Cüzdanımı bir alayım ben.
Evet, şu an Karınca Park'a gidiyoruz. Orada biraz dinleneceğiz. Bir de PlayStation.
PlayStation.
Play. Hadi geçelim.
Ay bir de vermemek lazım. Onu anladım.
Arkadaşlar biz Karınca Park'a gelmiştik. Oradan yukarı çıktık. PlayStation oynuyoruz. Şu anda PlayStation oynuyoruz. El sallayın. <laughs> Evet arkadaşlar, ben kendi arkadaşlarımdan ayrıldım. Ee, başka arkadaşımın yanına gidiyorum şu anda. Tabii gidebilirsem. Şimdi onun yanına gidiyorum.
Biraz ilim, irfan dediniz, biraz test çözdünüz belki.
Ben e, arkadaşıma geldim. Arkadaşımın kuzeninin mezuniyeti vardı. Ona geldik şu anda. E, şu an bitti tabii. Çok ses olduğu için e, çekemedim, telif hakkı olduğu için. E, şu an bitti, eve gideceğiz. Arkadaşlar mezuniyetten e, geldim. Yemek falan yedim. Şu halime bir bakın. Yani perişan haldeyim, berbat haldeyim. Evet, şimdi makyajımı sileceğim. Aynaya bakarak. Zaten yüzüm hani makyajı böyle ne yaptı? Aldı, emdi yani. Yüzümde makyaj diye bir şey kalmadı. O dereceye geldi. Bak nasıl sildim.
Bugün acayip yoruldum. Hatta bayağı yoruldum. Hani nasıl desem, o kızın mezuniyetinde ben ne alaka dersiniz. Hani o dedi gelir misin? Ben dedim hani kırmak da istemek. Kırmak değil aslında da. Hani bir göreyim dedim. Meraklı bir kız olduğum için merak ettim. Hani tamam, herkesin mezuniyetini falan her yerden görüyoruz. Ama canlısı da bir başka oluyor her zaman. Hani çünkü o anki his bir değişik falan oluyor. Hani sanarsın benim mezuniyetim. Ama cidden mezuniyet hani çok güzel bir şey. Yani yapılması gereken yani gerekenlerden en güzel bir şey. Ne diyeyim? Şimdi yüzüm bayağı cildim bozuldu. Ve cildime bir maske yapmam lazım. Maskelerim desem bitti. Makyaj suyum desem bitti. Hı. Ah. Hı. Hı. Tamamdır. Bu da gitti. Bitti. Şimdi üstümü değiştireceğim. Ondan sonra hemen bir duş alacağım. Çünkü bugün hani aşırı bir sıcak. Bayağı bir sıcaktı. Nasıl desem, hani üç gündür böyle kavurucu bir sıcaklık var. Kesin bunun arkası zaten yağmur. O kesin. Şimdi üstümü değiştireceğim. Bayağı terlediğim için böyle yanıyorum hatta şu an hala bile. Çünkü hava hala sıcak akşam olmasına rağmen. Şimdi hemen gideceğim, duş alacağım. Arkadaşlar şimdi duşumu aldım. Hmm, ciddi anlamda çok yorgunum. Ve acayip yorgunum. Hani hiç saçıma kremlerini bile sürecek halim yok. Sürmedim bile. Saçlarımı tarayıp hemen ciddi anlamda uyumak istiyorum. Çünkü acayip yoruldum bugün. Tamamdır. Hı, kremimi süreyim. Hala elimde krem var.
Tamamdır. Şimdi elimi sileceğim. Ee, arkadaşlar benim bir günüm böyleydi. Çok bana göre yoğundu. Çünkü e, acayip yoruldum. Oradan oraya git, oradan oraya git. Ve şimdi gel bakayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.